Kızlar, kızlar. Uyanın canlarım. Ah! Ah, ah, ne oluyor? Yangın mı var yoksa? Ay çok korkuyorum. Ya sakin olun, hiçbir şey yok. Sadece uyandırdım. Ne? Nasıl yani? Bu sadece uyandırmaktı. Evet. Ay yangın çıksa ne olur? Sağır oluruz. Aa! Ah kulağım. Bir sabahta iki tane çığlık kaldıramıyor da maalesef. Ama boşver neyse. Hadi kızlar hazırlanın. Ben Rainbow Dash'le Applejack'i de uyandıracağım. Evet. Onların ismi oydu değil mi? Unutmayın. Evet öğretmenim. Onların ismi oydu. Yani anlayın. Lütfen. Gider misiniz şimdi? Bakarız duruma göre. Gittim. Oh! Ah kızım ya. Üf. Bu nasıl uyandırmaktır ya? Ağlamak üzereyim. Ya değil mi ya? İnanamıyorum bu öğretmene. Ay hadi kalk kalk hazırlan. Kızacak şimdi. Bir an saçımı hazırladım. Ne kadar da çabuk. Çabuk hazırlanırım ben genelde. Ama bazen çok yavaş hazırlanabiliyorum. <laughs> Ama ben de giyindim. <laughs> Ben hazırım. Hemen asayım. Ben de hazırım. Gelsene. Kankişler okula. Öf. Öğretmenim. Ne oluyor burada? Ay sormayın çocuklar ya. Applejack'le Rainbow Dash bir türlü uyanmıyor. Hiç çığlık atmayı denediniz mi? Biz nasıl duymadık o zaman? Sizinki kadar yüksek atmadım. Travmalara yol açabiliyor. Atın atın. Onlar da bir görsünler. Değil mi? Evet, onlar da bir görsün değil mi? Biz dışarıda bekliyoruz sizi. Kaç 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 kaç. Evet tamam. Hemen bir tane tiz çığlık atarsam geleceğim. Applejack Rainbow Dash! Ah! Ah! Kabus. Kabus gördüm. Bir kadın çığlık atıyordu ya. Ay benim o benim. Tamam çığlık atmayın ne olur çığlık atmayın.
Ay, ne oldu az önce? Ay, dökülüp pökülüyorsunuz valla. Ay ne oldu size çocuklar? Dün gece hiç uyumamış gibisiniz. Yoksa dün akşam partilediniz mi? Tabii ki de hayır. Hayır, hiç öyle bir şey yapar mıyız biz? <gasps> Ay. Hazırlanın çabuk bakayım. Ben sizi dışarıda bekliyorum. Kulağım sağır oldum galiba. Sağır oldum. Sağır olsaydım duymazdın öğretmeni. Saçlarını yap. Ben saçlarımı yapıyorum. Tamam. Çok yorucu bugün ya. Keşke hiç okula gitmesek. Hep yurtta kalsak. Aman hadi hazırlan hazırlan. Yine çağır bağırmasın. Kızcıklarım. Evet. Ay canlarım benim. Hiçbir yere de geç kalmazdım işte. Siz şimdi ilk gelen trenle atlayın. İlk gelen trene. İlk gelen trenle basın gaza. Gidin. Ay ne oldu ya? Ay tren geliyordur, bir yerlere çarpmıştır. Ne? Yok yok, korkmayın. Beslenmeye gidin şimdi siz trenle. Beslenmeye mi okula mı? Okula, pardon, yanlış söyledim. Beslenme yapmayacaksınız. Beslenme okuldaki yemekhanede yapılacak. Akşam yemeklerini siz beslenmede yiyeceksiniz artık. Tamam. Geldi. Hadi çocuklarım, hadi hadi. Girin içeri. Peki. Hadi hadi. Hadi. Tamam, sakin olun hocam. Ay dökülüp dökülüyoruz. Koyun bakayım bagajlarınızı arkaya. Hı? Kitleyin bir de. Kitleme. Bagajları kitleyin. Ne olur ne olmaz. Niye? Biraz hızlı gidebiliyordu tren. Hatta çok hızlıdır tren. Ne? Haydi binin binin binin. Sizi korkutmayayım daha ilk günden. Haydi ay. Hı. Binin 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 hadi. Ay. Saçım takıldı hocam, pardon. Hadi arkaya bin. Hadi kapıyı kapatın. Evet. Tamamdır bu iş. <laughs> Kötü yolculuklar. <laughs> Ne? Ah? Ah? Ah?